Herkese Konya'nın Seyir Tepesi'nden hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün Kentpar Otomotiv'in düzenlemiş olduğu halı saha turnuva maçında sizlerle beraberiz. Sağ tarafta Fatih Eğilmez Bey'in takımı var. Sol tarafta Alper Bey'in takımı var. Şu anda 1-0 Fatih Eğilmez'in takımı önde. Evet, düzeltiyoruz. 1-0 Alper Bey'in takımı öndeymiş. Şu anda top Volkan'da. Volkan. Mehmet. Mehmet. Mehmet topu atacak yer arıyor. Eren de. Eren uzun bir şut denedi. Alper topu tutamadı maalesef. Kaleci Emin pasını çıkardı. Fatih Eğilmez. Fatih Eğilmez defansa doğru gidiyor. Bir atak. Vuruş. Ve top dışarıda. Güzel bir paslaşma ama gole çevrilemedi maalesef. Kaleci Cihan. Volkan. Top dışarıda. Korner. Alper korner kullanacak. Herkes bir kafa ve top dışarıda. Tekrar korner. Alper ıska salladı. Bir vuruş Fırat'tan ama top maalesef dışarıda.
Ayhan gel istersen topu.
Gel. Kayan defanstan çıktı. Orta sahada top Fatih Eğilmez'de ileri baktı. Bir orta açtı. Fakat Volkan ortayı yakalayamadı. Eren defansın bel kemiği. Pasını çıkardı. Mehmet. Mehmet bir bacak arası. Murat, Argeci Murat. Defansa doğru ilerleme devam ediyor. Bir atak. Defansta kaldı top. Ali, Eren. Eren pasını verdi. Alper. Alper kaleye baktı. Şutunu kullanacak mı? Kullanamadan top dışarı çıktı. Tekrar korner kullanacaklar. Alper korneri kullanıyor. Bir şut denemesi Ali'den. Ali kaleye baktı. Vurdu. Kaleciden döndü. Kaleci Emin süper bir kurtarış yaptı. Hemen karşı atak. Fatih Eğilmez. Kaleci yine karşı karşıya. Maalesef gole dönemiyor.
Fırat. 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 Pasını çıkardı Ali. Sağ boş. İleriye doğru bir atak başlar mı? Ali geriye dönmek zorunda kaldı. Mehmet. Fırat. Fırat ileri doğru gidiyor. Bir şut denemesi ve gol. Çok basit bir gol. Emin şaşırdı. Sağ tarafı boştu maalesef. Ve top ağlarla buluştu. Oraya 1-0 skorumuzu ekliyoruz.
Hadi öbür taraf. Öbür taraf.
1-0 Alper Bey'in takımı önde. Mehmet. Mehmet ortasını açtı. Forvet'te Eren var. Defanstan nasıl oraya gitti bilmiyoruz. Ve gol. İkinci gol geliyor. İkinci golün sahibi Büminhan Kaya. Büminhan cüccesine göre çok güzel bir gol attı. Beklenmedik performanslar sergiliyorlar. İki gol oldu. 2 yaptım. 2 mi 3 mü? 2-0 işte.
Bu taraf.
Ha, ters oldu. Emin. Emin kaleden çıkmış. Emin'den güzel at çalımlar. Topu kaptırdılar. Ali defansta boş. Kimse yok. Ali gidiyor. Alper'e verdi. Alper kaleyle karşı karşıya. Çalımını yaptı. Pasını verdi. Maalesef gole dönüşmedi. Emin. Emin ortasını açıyor. Kaleden bomboş. 2-1 oldu. Cihan golü yedi.
Allah'tan kaleye şut gelmiyor. Hepsi gol.
Eren. Maç çok güzel devam ediyor sayın seyirciler. En ufak bir gerginlik yok. Harika bir şekilde ilerliyor. Fırat'tan güzel çalımlar. Emin. Emin topu aldı. Çalımını atıyor. Pas verdi. Defanstan dönen top Osman'da. Yaklaşık 5 dakikadır kayıttayım. Osman'ın ayağına ilk defa top geldi.
Gel gel gel. Gel Ali abi gel.
Ali pasını veriyor Fırat. Geçecek mi? Geçemedi defansı Osman. Osman birden parlamaya başladı. Ortasını yaptı. Forvet defansta Ali karşılıyor. Ali orta sahayı geçti. Pas arayışında bir şut denemesi, top dışarıda. Kaleci Cihangir.
Cihangir ortasını yaptı. Defanstan döndü Baki'den. Osman'dan bir kafa. Kayağın topu çeviriyor.
Abi çizgi.
Emin defansı geçemedi. Baki Bey'i geçmek o kadar kolay değil.
Gel.
Fırat'ta top. Orta sahadalar. İleride iki kişi var. Sahaya bıraktı. Alper topu tutamadığı için top dışarıda.